Bahçeli'ye teslim edildi. Mimar aynı zamanda M H P M Y K üyesi Hayri Bulut o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Bulut paylaşımına Ahlat Emir Bayındır yerleşkesi Devlet Bey Konağı projesi tamamlanmış olup projenin maketini Sayın Genel Başkanımıza takdim etmiş bulunmaktayız notunu da düştü.
Ahlat Emir Bayındır yerleşkesi Devlet Bey Konağı'nın projesinin maketi M H P Genel Merkezi'nde sergileniyor.
Geçen yıl konağı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli birlikte ziyaret etmişti. Erdoğan ve M H P lideri basına kapalı bir görüşme gerçekleştirmişlerdi.